Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Bodrum Turgut Reis'te bulunan Bodrum H T Emlak'tayız. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda gayrimenkul danışmanımız Hakan Türk Beyefendi bulunmakta. Hakan Bey, nasılsınız?
Sağ olun Enes Bey, hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız?
Çok mersi, çok naziksiniz. Çok güzel bir e, Bodrum günündeyiz yine. Havalar e, gayet ısındı.
Evet.
Sezona başladık. Öncelikle Hakan Bey, e, Bodrum H T Emlak kimdir? Sizlerle ve gayrimenkul ofisimizle alakalı biraz bilgi alalım.
Tabii, e, H T Emlak e, iki bin on dörtten beri Turgut Reis'te gayrimenkul sektöründe faaliyet eden bir firmadır.
Burada hemen hemen de e, buradaki ofisimizde bir yıldır burada. Evet. Aynı zamanda eşinizle İpek Hanım'la beraber burada hizmet vermekteyiz. Peki e, gel, buraya gelen misafirlerimiz, Bodrum'a gelen misafirlerimiz, ekran başındaki izleyenlerimiz e, H T Gayrimenkul'e geldiklerinde, emlak e, ofisimize geldiklerinde hangi hizmetler alabilirler?
Şimdi e, müşterilerimizin doğru adres e, gayrimenkul sektöründe özellikle tercih, ede, tercih etmek isteyeceği bir bölge. Genelde satışlarımız dubleks ve villa tarzında e, satış yapmaktayız. Çünkü geniş yaşam alanı olması şehirden uzak bir e, bir gayrimenkul fırsatı sunmakta. Bu nedenle tercih sebepleri genelde e, villa tarzında oluşmakta.
Tabii ki bunun yanı sıra normal e, müstakillerimiz, e, dairelerimiz de mevcut ama tabii. Genellikle bizim de daha çok yoğunlaştığımız talep üzerine. Zaten şu anda yan taraftaki ekranımızda görüyorsunuz, kelebek ekranımızda Hakan Bey'in e, sizlere sunmuş olduğu hizmetleri de net bir şekilde aynı zamanda paylaşmış olduğumuz e, telefon numaralarından, Instagram adreslerinden ve web sitesi üzerinden de Hakan Bey'le ve vermiş olduğumuz hizmetle alakalı bilgi alabilirsiniz. Peki kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz demeyeceğim. Bir aile işletmesiyiz burada, aile şirketiyiz. E, İpek Hanım'la herhalde.
Evet, eşimle e, bu sektörde e, e, faaliyet vermekteyiz. E, ufak bir çapta e, şirketimiz ama doğru hizmet politikamızdan şaşmamaktayız.
O zaman zaten ekran başındaki izleyenler belki de en çok hoşuna gidecek olan bir aile hizmeti almak olacaktır. Birebir muhatap olabileceğiniz, e, karşıdaki e, hizmeti almış olduğunuz danışmanları da tanıyabileceğiniz bir sektör. Peki ileriye dönük hedeflerimiz nelerdir? Tabii ki yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlık, yapmış olduğumuz iş kalitesi bizi on yıllık bir süreçte buraya getirmiş ama ileriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta?
Ee, öncelikle e, doğru bir, e, bu işte doğru bir firma olarak e, hizmet etmek en önemli e, sebeplerden bir tanesi, benim için önemli kriterlerden bir tanesi de budur.
Yani zaten bu yapmış olduğumuz işin kalitesi burada olmamızı gösteriyor aynı zamanda. Ee, bunu bu çizgiyi koruyarak gelen misafirlerimize aslında şöyle söyleyeceğim, biraz da belki sizlerin terimini kullanacağım izninizle. E, doğru e, gayrimenkul yatırımı veya doğru yaşam alanını e, doğru insanlardan ve doğru çalışma firmalarından almak için. Evet, buraya o zaman o yüzden bir kez olsun gelip çayımızı kahvemizi içip ziyaret edip bizleri tanıyın diye e, sesleniyorum. Peki siz son olarak ekran başındaki izleyenlere, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne söylemek istersiniz?
Ee, her zaman e, Bodrum Yarımadası bir e, gayrimenkul fırsatlarıdır. Doğru yatırımın adresidir. Herkese tavsiye ediyorum bir gayrimenkul sahibi olmalarını. E, hiçbir zaman pişman olmayacaklardır. E, yani gelecekteki en büyük yatırımlardan bir tanesi Bodrum'dur. E, herkese iyi bir gayrimenkul e, yatırımları tavsiye ediyorum.
Evet, o zaman herkese bir kez olsun bir kahve içmeyi bekliyoruz. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi. Evet efendim, bugün Bodrum Turgut Reis'te bulunan e, Bodrum H T Emlak Daydık. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda gayrimenkul danışmanımız Hakan Bey bulunmaktaydı. Sizler de kaliteli ve güvenilir, yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlığa sahip bir şirketle çalışmak istiyorsanız, doğru yatırımları doğru kişilerden almak istiyorsanız, doğru fikirleri almak istiyorsanız bir kez de olsun paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, web sitesi üzerinden Hakan Bey'le ve yapmış olduğumuz işlerle alakalı bilgi alabilirsiniz diyorum. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.